Merhaba, Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün hazırladığı online eğitim programlarında bugün uzman görüşünde ben Ayşe Zülal Gündüz, diyetisyen olarak sizlere Ramazan'da beslenmeyi anlatacağım. Kendimden biraz bahsedeyim, biraz da katılımcılarımız arttıkça. Ben Hacettepe Beslenme ve Diyetetik mezunuyum, 2014 mezunuyum. 4 yıldır da Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde spor diyetisyenliği yapıyorum. Bugün de içinde bulunduğumuz bu durumlarda ve ekstra olarak da Ramazan ayını yaşadığımız bu günlerde hem Ramazan ayında beslenmeyi hem de salgın döneminde beslenmeyle ilgili biraz konuşma yapmak istiyorum sizlere. Ve fırsatımız olursa yayınımızın sonunda da bazı sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Aslında belki sahurla başlamamı düşünüyordunuz. Ama öncelikle uykuyla başlayacağım. İftarla sahur arasında ilk önce 10 ile 2 arasında bizim sirkadiyen ritim, metabolik saatimiz, vücudumuzun metabolik saati dediğimiz süreçte bağışıklık sistemimizi korumak için bu saatlerde uykuya geçmemiz gerekmekte. Ve en azından bu 10 ile 2 arasındaki saatlerde en az 2 saat karanlık ve dinlenik bir şekilde uyumamızı daha önemli. Yani birinci kuralımız Ramazan'da aslında iftar ve sahur arası dinlenmek ve sonrasında sahur öğünümüzü atlatmadan, çünkü sahuru kahvaltının yerine koymak istiyoruz. Normal bir günde kahvaltıda ne yiyeceksek aslında sahur belki bunun biraz daha kapsamlı şekli olmalı. Yani ne kadar fazla yersem sahurda o kadar iyi oruç tutarım algısının yanlış olduğunu anlatmak istiyorum. Yani güçlü bir sahur evet ama çok yoğun bir enerji ve kalori bombası bir öğün yapmamız bizim için sağlıklı olmayacaktır. Örneğin mesela bugün sizlere bazı sahur ve iftar örnekleri hazırladım. Bir örnekle başlamak istiyorum. Mesela bir bardak yumurta, tam tahıllı birkaç dilim ekmek, birkaç dilim peynir ve biraz sebze, mevsim sebzeleri, özellikle koyu yeşil yapraklı sebzeler ve biraz belki badem, ceviz, bunlar çünkü bitkisel omega 3 ve aslında birçok minerali de barındırdığı için gün içinde kaybedeceğimiz mineralleri bize sağlayacaklar. Ve olmazsa olmazlarımız vitaminlerimiz için ve posa için taze meyve ya da kuru meyvelerden. Burada mesela bir porsiyon meyve görüyorsunuz.
Bunlardan biri olmazsa 2-3 tane hurma da olabilir. Veya enerji yoğunluğunu artırmayacak şekilde, mesela sade sütü sevmiyorsanız, içine kakao kattığınız ve bir kaşık balla tatlandırabileceğiniz bir kakaolu süt de olabilir. Veya çok fazla yağ da yapmayacağınız bir omlet de haşlanmış yumurta yerine olabilir. Ve bir iki tane olabilir yumurtamız. Bunda bir sıkıntımız yok. Böylece ve tabii ki ekstra olarak suyumuz, susuz bir sahur tabii ki düşünemiyoruz. Ve bu öğünümüzü biraz 15-20 dakikaya en az yaymak istiyoruz. Çünkü hem daha fazla çiğneyerek, sindirimimize yardımcı olarak hem de tokluğumuzu artıracak şekilde sahur öğünümüzü hızlı bir şekilde yapmamaya çalışmak istiyoruz. Ve sahurdan sonra aslında hemen uykuya geçmek, midemizde bir çalışma varken dinlenmeye geçmemiz vücudumuz için çok kolay değil. Ve reflü gibi bir şikayetiniz de varsa, yoksa bile aslında bunu tabii ki istiyoruz. Yarım saat, bir saat sonra sahurdan uykuya, dinlenmeye geçmenizi öneririm. Böylece güne başladık, oruca başladık. Peki iftar saatinde 16-17 saattir boş olan midemiz bu sefer tekrar sindirmeye başlayacağı için ve tekrar bir hummalı bir çalışmaya başlayacağı için öncelikle suyla midemizi ve çok sıcak ve çok soğuk olmayacak yiyeceklerle iftarınızı yapmanızı öneririm. Çünkü midemizde bir kas sistemi ve 16-17 saat çalışmamış bir organımız olduğu için yavaş yavaş ve sindirimine yardımcı olacak şekilde yine çok hızlı olmayan ve çok fazla enerji yoğunluğu yüksek olmayan gıdalarla başlamanızı öneririm. Örneğin mesela şu an önümde yok ama bir kase çorba olabilir veya taze meyvelerden yapılmış, eklenti şeker içermeyen komposto ya da kuru meyvelerle bir hoşaf olabilir giriş öğününüz. Ve bundan bir 5-10 dakika sonra ana yemeklere geçtiğinizde aslında midemiz sindirime hazırlanmış ve sorunsuz bir şekilde de günümüzü tamamlayacağımızı söylemek istiyorum. Ve öncelikle tabii ki bu sade ve düşük enerjili gıdalardan sonra ana öğünümüze geçtiğimizde bir kuru baklagil örneği verebilirim protein olarak. Çünkü protein, karbonhidrat ve yağdan dengeli, liften de dengeli bir öğün istiyoruz. Peki bunun yanında ne olabilir? Yine dediğim gibi kuru meyvelerden bir komposto dedik. Bir bulgur pilavı olabilir. Hem tokluğumuzu artıracak.
Veya yanında tabii ki taze bir salata ve yoğurt, kalsiyum ihtiyacımız için istiyoruz. Veya bunların yerine yine çorbamız, suyumuz sabit kalarak ve yanında bir cacık olabilir yoğurt yerine. Eğer et varsa haftada 1-2 kez tüketmenizi öneririm hayvansal gıdalardan. Et varsa birkaç dilim bu porsiyonda gördüğünüz şekilde veya buradaki şekilde birkaç dilim etimizin yanında yine bir pilav veya mısır olabilir veya patates püresi olabilir. Böyle bir öğün yanında da tabii ki yine dediğim gibi salatayla tamamlayacağımız hem yüksek lif içeriği ve böylece hem lifte probiyotikler var. Böylece hem bağışıklığımızı kuvvetlendirecek. Ayrıca yine iftar öğünümüzden sonra da bir ara öğün öneriyoruz tabii ki. Ama bunu da dediğim gibi dinlenmeye geçmeden en az bir saat önce yaparsanız midenizdeki sindirimi tamamlamış olur ve böylece rahat bir dinlenme geçirmiş olursunuz. Bunun için de taze meyveler veya yine dediğim gibi sıvı içeriği yüksek gıdalar bunun için ideal olacaktır. Belki haftada bir iki kez tatlı olabilir ama her gün önermiyorum. Çünkü eğer her gün tatlı yediğimizi düşünürsek hem Ramazan dolayısıyla hem evde kaldığımızdan dolayı bu dönemde azalan enerji ihtiyacımız dolayısıyla fazla enerji alarak aslında hem bağışıklık sistemimizi düşürmüş hem de kilo artışına sebep olmuş ve böylece dengesiz beslenmiş olmamız ihtimali var. Bu nedenle haftada bir iki kez ve olduğunda da genelde sütlü tatlıları önermek istiyorum sizlere. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim? Düşünüyorum. Sahur öğünü dediğim gibi kahvaltı yerine koyduğumuz için yine eğer kuru yemiş olmazsa bir kaşık fıstık ezmesini de bunun yerine ekleyebiliriz. Veya omega 3 dediğim gibi bağışıklık sistemimiz için çok gerekli ve bu kuru yemişlerdeki omega 3'ler aslında hem bizim bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek. Aslında balık da haftada 2 biz öneriyoruz. Fakat hem Ramazan'dan dolayı ve ülkemizde de genelde alışkanlık olmadığı için bu kadar fazla balık tüketimi, balık yerine bitkisel kaynaklı veya Dediğimiz gibi supleman almak yerine belki salatalarımıza katacağımız keten tohumu, bir kaşık keten tohumu veya günde 2-3 tane tüm ceviz yemek veya semizotundan bir salata yemek omega 3 ihtiyacımızı da karşılayacaktır. Ve yine birkaç sahur ve iftar örneği vermek istiyorum. Belki sahurda kahvaltılık yemek istemiyorsunuz ama yine de birkaç örnek verirsek yine kahvaltı gibi. Kahvaltılık gevreklerden örnek verebilirim. Bunun gibi bir kase sütle beraber 150-200 kalori de olsa çok az miktarda lif içeriği olduğu için ve hiç denecek kadar da vitamin ve mineral içerdiği için aslında bizim ihtiyacımızı karşılamayacaktır. Ve böyle bir öğündense ne önerebilirim? Yine tatlı ihtiyacınız varsa dediğim gibi sütün yerine içine kakao katarak yapabilirsiniz. Birazcık bal ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Veya normal yemek şeklinde istiyorsanız yine bir çorbayla yaptığınız bir sahur olabilir. Çorbanın yanında da yine kompleks karbonhidrat olarak biz ya ekmek, ama gördüğünüz gibi aslında orada bir beyaz ekmek seçeneğimiz de var. Ama ben sizlere tam tahıl ekmeğini önermek istiyorum. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü günlük 25-30 gram arası bir lif almamızı öneriyor. Sağlıklı bir bağırsak ve bağırsak çalışması ve onlardan da gelen, onlarla beraber gelen probiyotikler için böyle bir önerimiz bulunmakta. Ve tekrar geliyorum sonra. Veya mesela mercimekli bir bulgur pilavı olabilir. Onun yanında yiyeceğiniz ya da içeceğiniz bir ayran, kefir yine probiyotik içeriğiyle çok yardımcı olacaktır. Bunlara ek olarak düşünüyorum. Yanında yine dediğim gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler bizlere daha fazla vitamin ve mineral açısından destek olacaklar. Başka ne söyleyebiliriz? Yani aslında söylemek istediğimiz biraz da bu salgın döneminde daha fazla ihtiyacımız olan şeyleri göz önünde bulundurmamız lazım ve bu aslında hem Ramazan dolayısıyla hem salgın dolayısıyla hareketimiz azaldığı için daha düşük enerjili gıdaları öne çıkararak ve yüksek kalorili gıdaları da aslında daha fazla tüketmemeyi sağlayarak dengemizi, sağlıklı beslenmemizi korumaya çalışmaktır. Örneğin mesela bir günlük tekrar bir Öğünden bahsedecek olursam, 60 kilo bir birey için biz günlük kilogram başına 1 gram protein öneriyoruz. Yani 1 gram, 2 grama kadar çıkabilir bu profesyonel sporcularda. Bu önerdiğimiz mesela kahvaltının besin değerlerine bakacak olursak. Mesela 2-3 dilim, yani şurada gördüğünüz kadar bir peynir 18 gram protein içeriyor. Bir tane de yanına yumurta kattığımızda 24 gram protein içeriğiyle bir bardak sütle 30 grama çıkıyor. Ve gösterdiğimiz bir avuç bademle beraber de bu 33 grama kadar çıkıyor ve bir dilimde tost ekmeği kadar ekmek eklediğimizde de 35 gram. Yani şu an verdiğimiz bir örnek menüde aslında bir günlük almamız gereken proteinin yarısını sağlamış oluyoruz. Yani güçlü bir sahur yapmış oluyoruz. Peki bu öğünün lif miktarına baktığımızda yine koyu yeşil yapraklı sebzelerden tükettiğimizi düşünürsek bir kase kadar, oradan 2 gram kadar lifimiz gelecek. Ekmeğimizden de 1 gram kadar gelecek, 3 gram. Taze meyvelerimizden de bir porsiyondan da yine 2 gram kadar lifimiz geldiğinde ve kuru yemişlerle de düşündüğümüzde 7-8 gramlık bir lif almış oluyoruz. Ve bu dediğim gibi neyi sağlıyor? Tokluğumuzu, sağlıklı bir bağışıklık sistemi için sağlıklı bir bağırsak çalışmasını sağlayacaktır. Ve öncelikle mesela eğer hala Ramazan'da da kilo verme gibi bir hedefiniz varsa şu önerim şu olacaktır. Tabii ki sabah 12-12.30 arası olan yayınlarımızda hocalarımızla yaptığımız antrenmanların kayıtlarına tekrar ulaşarak iftar öncesinde tüm glikojen depoları boşaldığı için, yani kas ve karaciğerdeki glikojen depolarımız boşaldığı için onların artık kullanılmayıp yağ dokusunun kullanmasıyla aslında yağ yakımına hazır bir halde oluyoruz. Hem de iftara da yakın bir saatte olduğu için kaybettiğimiz su ve elektrolit dengesini de böylece sağlamış olacağız. Ve bir de iftarla sahur arasında ara öğün olarak kesinlikle sade maden suyunu da önermek isterim. Çünkü yine içindeki vitamin minerallerle, vitamin değil tabii ki minerallerle ve sıvı sayesinde yine vücudumuzun dengesine katkı sağlayacaktır.
Ve günlük aslında bir günde almamız gereken, belki kısıtlı bir zamanımız olduğu için, yani 7-8 saatlik bir beslenme süremiz olduğu için belki günlük almamız gereken yiyecekleri alamayabiliriz ama bunlarda olmazsa olmazlarımız var tabii ki. Hem bunlardan hangilerini şu ana kadar da tabii ki söyledim. Yoğurdumuz. Yoğurdumuz bir kasesi bir porsiyondur. Veya şu dilimlerden bir dilim peynir bizim bir porsiyon kalsiyum içeren besinlerimizdendir veya bir bardak sütümüz. Peki bunlardan günlük ne kadar almamız gerekiyor? Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileriyle almamız gereken günlük kalsiyum içeren gıdalardan porsiyonumuz genel yaş gruplarına itibaren bakarsak 4-5 porsiyon olmakta. Peki bunları nasıl sağlamalıyız? Dediğim gibi eğer sahura bir bardak sütü yanında 1-2 dilim peyniri eklerseniz veya hani yoğurt şeklinde tüketmeyi sevmiyorsanız bunu ayran şeklinde, cacık şeklinde veya kefir tüketerek çeşitlendirebilirsiniz. Böylece içlerindeki tabii ki farklı fermentasyonlardan geçtikleri için içerilerindeki bakteri florası da farklı olacağı için aslında hepsini de çeşitli bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Ve tükettiğimiz yine sebzelere gelirsek, günlük tükettiğimiz sebzelere, bunlarda da genelde farklı renk gruplarını bir arada bulundurmaya çalışmalıyız. Yani ne gibi? Koyu yeşil yapraklı sebzeler dediğimiz gibi bulunmalı öğünlerimizde ki onlardaki farklı bileşenleri de alabilelim. Veya mesela kırmızı olan gıdalar, sebze meyvelerdeki antioksidanlarla hepsinin aslında renklerine göre içerikleri, bileşenleri ve bize kattıkları farklı oluyor. O yüzden tek yönlü beslenmek yerine aslında hepsini çeşitlendirerek, renklendirerek hem de aslında beslenmenizi de biraz daha zevkli hale getirerek bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Eğer mesela beslenmek gerçekten bir alışkanlıktır ve normal bir zamandaki yediğimiz tabağa alışıktır aslında midemizde, gözümüzde ve bir tabak pilav, makarna yiyorsak aslında bu dönemde de farkında olmadan dışarıya çıkmadığımız için enerji ihtiyacımız azalsa bile biz o tabağı bitirmeye aslında kendimizi şartlandırmış oluyoruz. Peki bunu nasıl yenebiliriz? O tabakta dediğim gibi Yiyeceğiniz pilavı, makarnayı yarı porsiyona indirerek diğer yarısını yine karbonhidrat ama kompleks karbonhidrat hem de vitamin mineral sağlayacak bize salatayla doldurabilirsiniz. Veya yine sebze yemekleriyle, yani zevkinize göre illaki şunu yiyin dememiz aslında sürdürülebilir bir beslenme sağlamayacak. Bu yüzden bunu demekten kaçınıyorum. Peki başka neler yapabiliriz? Mesela canınız tatlı istiyor. Eğer ki her gün dediğim gibi tatlıyı önermiyoruz. Çünkü içeriğindeki yüksek şeker, yüksek karbonhidrat, yüksek yağ grubundan dolayı aslında ihtiyacımız olan besin öğelerini içermiyor. Hem de yüksek enerji almamıza sebep oluyor. Peki bunların yerine ama canımız tatlı istiyor, ne yapabiliriz? Kuru meyvelerden, kuru yemişlerden yine belki toplar yaparak, hani onları blenderize ederek bir top yaparak onlarla ara öğün yapabiliriz. Veya meyveleri günlük 3-4 porsiyon meyve tüketmek aslında bizim tatlı ihtiyacımızı da karşılayabilir. Ve dediğim gibi beslenme aslında biraz da alışkanlıklardır ve alışkanlıklarımız eğer yanlışsa değiştirmemiz gerekiyor. Ve bu yüzden aslında porsiyon kontrolünü öğrenmek için de iyi bir dönem. Ayrıca uzun süreli bir açlık vücudumuzda da grelin denen hormonu artırdığı için, yani açlıkla beraber aslında o da, yani grelin hormonuyla birlikte de büyüme hormonu salgılanıyor. Peki evet, biz belki yetişkiniz, büyüme gelişme çağında değiliz ama büyüme hormonu aslında bağışıklık sistemini de güçlendiren bir hormondur. Growth hormon olarak da geçiyor. Bu yüzden aslında Ramazan aralıklı oruç olarak da belki artık makalelere de girdi. Farklı saatlerde yapılıp 16-8 saat olacak şekilde yine yapılan aralıklı oruçlar gibi oruç da aslında vücudumuz için aslında uzun bir açlıktan dolayı vücudumuza zarar değil, aslında yarar sağlayabilir. Tabii ki bunu tamamladığımız o 8 saatlik beslenmedeki zamanla sağlayacağız. Yani orada yapacağımız her türlü değişiklik aslında bizim sağlıklı bir beslenme sistemini devam ettirip ettirmediğimizi gösterecek. Örneğin iftarda eğer çok hızlı tüketirsek ne olur? Dediğim gibi mide aslında 16-17 saatlik bir açlıktan çıkmış ve çalışmaya daha başlamadan ya çok sıcak ya çok soğuk ya da gazlı içeceklerle yaptığınız ve yüksek yağlı, yüksek karbonhidratlı bir öğün yaptığınızda aslında ve çok çiğnemediğiniz sürece böyle bir öğünü Midenize zarar vermiş oluruz ve çalışmasını zorlaştırmış oluruz. Uzun süreli bir açlıktan sonra bunu sindirmesi daha zorlaşacaktır. Bunun yerine biz ne istiyoruz? Öncelikle suyla açacağınız ve sonra işte enerji yoğunluğu düşük olduğu için ve midenin çalışmasına, sindirime yardımcı olan enzimlerin artışını yavaş yavaş sağlayacak şekilde çorba ya da komposto gibi hem sıvı içeren hem enerji içeren midemizi beslenmeye hazırlayacak yiyeceklerle aslında beslenmemize başlayarak ve bir 5-10 dakika belki ara verirsek yine daha optimumu sağlamış olacağız. Sonrasında yine çok, çok çiğneyerek, belki gereğinden fazla çiğneyerek yediğimiz yiyeceklerle aslında sağlamış oluyoruz. Sıvı kaybımız tabii ki olduğu için aslında biz vücudumuzda yeterli sıvı var mı yok mu? En çok söylenen şey 2 litre, 3 litre günde su içmek olsa da aslında bu çok eski kalmış bir bilgidir ve herkes için geçerli değildir. Herkesin fiziksel aktivitesine, bulunduğu ortamın sıcaklığına, yaşına, kilosuna göre, cinsiyetine göre değişen bir parametre. Peki bu durumda nasıl anlayacağız sıvı ihtiyacımızı? İdrar rengimiz aslında bunun çok net göstergesidir. Yani idrar rengimiz sarıya döndüğünde vücudumuzda sıvı ihtiyacının olduğunu görüyoruz. Ve tabii ki oruç döneminde de bunun 16-17 saatlik bir sıvı kaybından sonra nasıl toplayacağımızı düşünürsek iftardan sonraki 1-1,5 saat içinde aslında bu rengin normale dönmesini bekliyoruz. Bir sonraki yayınlarımızda yine saat 4.30'da tekrar uzman görüşlerimiz olacak. Bir uzmanımız sizlere anlatacak ve sabah saatindeki programımızda da antrenörlerimiz yine sizlere yaptıkları sporlarla sizlerin katılımını bekleyerek aslında yine fiziksel aktivitemizi evde artırmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.